Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu gravür makinesi aldım ve makinem birinci kademede yalpı yapıyor. İkinci kademede böyle güçsüz, çalışsam mı çalışmasam mı modunda çalışıyor. Bir de aynı şekilde. Neden böyle oluyor? Satıcı bana kötü ürün mü yolladı? Makinem bozuk mu? Bunu anlatacağım. Ben de gravür makinesi alırken araştırma yaptım ve bu tarz şikayetleri çok okudum. Benim de başıma geldi. Aldım makineyi. İşte birinci kademeye getirdim. Şunu da takalım. Çalıştırdım. Çalış dedim ey makinem. Ve birinci kademede şimdiki gibi değil de daha kötü bir çalışma sergiledi. Allah Allah dedim, içini açtım falan. Her şey normal. Her şey olması gerektiği gibi. Sıkıntı yok. Niye bu böyle? Makineyi daha çok bozmak, parçalamak istemedim. Çözümü düşünerek buldum. Çözüm kömür. Şimdi bu makineler sıfır üretiliyor. İki tane kömürleri var. Fırça kömür. İletimi sağlıyor rotora. Dolayısıyla makinemiz dönüyor. Sıfır kömür takıldığı için kömür yatağa alışmamış ve bir basınç uyguluyor. Çünkü üretici bunu fabrikada üretince sıkıyor. Kömür temas etsin. Bu şekilde sıkıyor. Siz de makineyi elinize aldığınızda böyle cansız, döneyim mi dönmeyeyim mi şeklinde bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Yapacağınız şey basit. Kömürün alışmasını bekleyeceksiniz biraz. Biraz da buradan basıncı azaltarak kömürün oraya çok fazla sürtüp kendini yemesine engel olacaksınız. Kömür bitince yenisi alınıyor, takılıyor ama ne gerek var? Benim makine alıştı. Şu an burayı sıksam bile o ilk halindeki gibi saçma sapan dönüşü sergilemiyor. Bakın şu anda da gördünüz. Gayet güzel çalışıyor. Bastırdığımda ne oldu? Devir düştü. Bu genelde birinci, ikinci kademede oluyor. Yani diğer kademelerde niye yok? Makine çok fazla devir alıyor. Dolayısıyla kömürü artık umursamıyor, dönmeye çalışıyor ve onlarda çok fazla sorun olmuyor. Fakat bu da kömürün çabuk bitmesine yol açıyor. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.